Seyfullah Kayman, psikolojik danışman, aynı zamanda Açı Eğitim Kurumları'nın eğitim koordinatörü olarak çalışmaktayım. Kurumumuz Osmaniye'de en uzun soluklu kurumların başında geliyor.
Buraya gelecek olan izleyicilerimiz veya gelen misafirlerimiz tam olarak hangi eğitimleri alabilirler sizden?
Beşinci sınıftan itibaren bütün sınavlara hazırlık programlarını veriyoruz. Yani zaten iki genel sınavımız var, L G S ve Y K S adı altında. Bir de bunların yanında okula destek programları veriyoruz.
Çok teşekkür ediyorum bizleri burada ağırlamış olduğunuz için de.
Sizin de ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.